Herkese merhabalar. Ben Adnan Alır. Bilgisayar programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Ekonomi Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün sizlere M B P iki yüz iki dersinin dönem projesi olan soğutma sistemleri hakkında bilgi vereceğim. Sunumu bu yönde gerçekleştireceğim. Başlayalım yavaştan. Bugün ele alacağımız konular bilgisayarın soğutma sistemlerinin parçaları olan fanlar, sıvı soğutma ve termal macunla ilgili olacak. Hepsi ayrı ayrı öneme sahip, hepsine ilgili bilgi vereceğim içerisinde. Soğutmanın bilgisayar için önemiyle başlayalım isterseniz. Bilgisayarın düzgün çalışmasını sağlar. Performansını korumasına yardımcı olur. Aşırı ısınmayı önler. Sistemin hasar almasını, herhangi bir kasın, kasma, performans düşüklüğü olmasını engeller. Kullanıcının da bilgisayardan çıkan sıcaktan zarar görmesini, herhangi bir sorun yaşamamasını sağlık yönünden ona çok işe yarar. Bunlar genel olarak bilgisayarın ömrünü uzatır ve herhangi bir sıkıntı yaşamamamıza sebep olurlar. Soğutma sistemi nasıl çalışır? Soğutma sistemi bilgisayarın içinde oluşan ısıyı etkili bir şekilde dağıtarak bileşenlerin optimum sıcaklık aracılığına kalmasını sağlar. Yüksek sıcaklıklara performans kaybına neden olabilir. Aşırı ısınma durumlarına bilgisayarın kapanması veya donması gibi istenmeyen durumlar yaşanabilir. Bunların olmaması için çalışan sistemler hakkında bilgilerimize geçelim. Elemanları soğutma sistemleri, fanlar, soğutma blokları, ısı boruları ve radyatörler gibi çeşitli bileşenlerden oluşur. Bazı sistemlerde hava soğutma kullanılırken diğerleri hava soğutma yöntemini tercih eder. Her durumda uygun bir soğutma sistemi bilgisayarın sağlıklı ve verimli bir şekilde çalışması için gereklidir. Her ısınma yöntemine ayrı bir çözüm vardır. Sıvı soğutma bazı bilgisayarlara uyumlu olmayabilir. Mesela laptoplara falan genelde uyumlu olmaz. Masaüstü bilgisayarlarda daha işlevlidir. Fanlar daha çok P C'lerde önemlidir. Laptoplarda genelde küçük fanlar kullanılır. Termal macunlar da genelde masaüstü bilgisayarlarda kullanılır. Soğutma fanları, bilgisayar soğutma fanları bilgisayarların içindeki bileşenleri ıs-, aşırı ısınmadan koruyarak performansı ve dayanıklılığı arttıran bir donanım bileşenidir. Soğutma fanları genellikle bilgisayarların anakartına veya güç kaynağına bağlı olarak çalışır. Bazı fanlar hızlarına, çalışma modlarına, modlarını kontrol etmek için özel fan sis-, kontrol sistemleriyle birlikte gelir. Bu sayede kullanıcılar fan hızını ayarlayabilir ve istedikleri soğutma performansını elde edebilir. Bazı durumlarda bilgisayarımız fazla ısınır. Bundan bilgisayarın yorulmaması için daha düşük kademede de çalıştırabiliriz bu fanları ki o fanların da ömrü daha fazla olsun, bilgisayarımızın da ömrü daha fazla olsun.
İkinci olarak sıvı soğutmaya geçelim. Bilgisayar sıvı soğutma bileşenleri daha etkili bir şekilde soğutulmasını sağlayan ve düşük sıcaklıklarda da çalışmalarını sağlayan bir yöntemdir. Bunun nedeni e, dünyada sadece sıcak koşullarda yaşamayan kullanıcılar da var. Daha soğuk yerlerde yaşayan. Bu onlar için geçerli. Bu performansı arttırırken bileşenlerin ömrünü uzatabilir. Ancak sıvı soğutma sistemleri daha karmaşık ve maliyetlidir. Kurulum ve bakım gerektirebilir. Fotoğrafta da görüldüğü gibi bir sürü e, elektroniksel cihazımız var orada. Onların hepsinin bakımı, e, toz alınması hepsine önemlidir. Maliyeti de biraz yüksek. Onu da değineceğim videonun sonunda. Bu yöntemde sıvı soğutma bloğu veya radyatör aracılığıyla bileşenlerin üzerinde geçerek ısıyı emer ve daha sonra bu ısıyı dışarıya atmak için fan veya radyatör kullanır. Yani sıvı soğutma olmadan fansız hiçbir şey yapamıyoruz. Sıvı soğutma olduğu gibi fan da olmalı sistemimizde, radyatörümüz de olmalı. Bunlar genel olarak tabii ki e, masaüstü bilgisayarlarda geçerlidir. Bir diğer e, soğutma sistemimiz termal macun. Termal macunun ana amacı bileşenlerin üzerinde oluşan sıcaklığın daha etkili bir şekilde soğutucuya aktarılmasını sağlamaktır. Çünkü bileşenlerin yüzeyi ve soğutucu arasında hava boşluğu bulunabilir ve bu boşluk sıcaklık transferini engelleyebilir. Termal macun bu boşluğu doldurarak daha iyi bir temas sağlar ve ısıyı daha verimli bir şekilde soğutucuya aktarır. Termal macun ince bir tabaka halinde bileşenin üzerine uygulanır. İşlemci veya grafik kartı üzerine yerleştirilen, yerleştirilirken soğutucunun baskı uygulamasında macun yayılır ve optima, optimal bir temas sağlanır. Ee, bunlar bulunması gerçekten çok kolay şeyler. Trendyol, Hepsiburada gibi e, online satış sitelerinde de bulunuyor. Bunlar fiziksel temasla şey oluyor. Direkt üstüne sürülerek, az bir miktar tabii sürülerek işlevi gerçekleştiriliyor. Bu ekipmanların fiyatlarına gelecek olursak, ben küçük bir araştırma yaptım e, bu online sitelerde ya da Vatan Bilgisayar, MediaMarkt gibi sitelerde. Termal macunların şu an güncel fiyatı yüz on beş lira. Genelde çoğu e, satış sitesinde ve dijital satış yerlerinde bulabiliriz. Fan fiyatları da dört yüz liradan başlıyor. Genelde skalası dört yüz lira civarı. Bunlar da e, internet sitesinde ve e, diğer mağazalarda da bulunabiliyor. Sıvı soğutucu fiyatları biraz pahalı. Malum ekonomiden dolayı Bunu direkt e, online yerlerde bulmak biraz zor. Bunu daha çok toptan mağaza satan yerlerde bulabiliriz. Ya da MediaMarkt, Vatan Bilgisayar gibi ama Trendyol ve Hepsiburada da bulması hem güvenilirlik açısından biraz zor. Çünkü pahalı bir şey alıyoruz. Hem de e, Vatan Bilgisayar ve MediaMarkt'ta görerek e, bir yardımla alması daha mantıklı. Kaynakçamıza gelecek olursak w w w nokta itopya nokta com Gamer Booster'dan buldum bazı bilgileri. Diğerleri de w w w nokta tech nokta worm nokta com nokta t r'den buldum. Bunlardan da tıklayarak ulaşabiliriz nereden bulduğuma. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara alabilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.